Sonradan Ünyeliyim. E, yirmi sekiz yıldır Ünye'de yaşıyorum. Aralıksız bir fiil. E, artık ben de Ünyeli olarak kendimi hissedebiliyorum. E, gerçekten Ünye, daha doğrusu her şeyin önce bir tarihine bakmak lazım. Yani devletler, milletler bile tarihiyle var oluyorlar ve tarihiyle geleceğe güvenle bakıyorlar. Şimdi Ünye'nin tarihine baktığımızda gerçekten milattan önce sekizinci yüzyıllara dayanıyor. Daha sonra bin üç yüz kırk altı yılında Selçuklu hakimiyetine giriyor. bin dört yüz altmış bir yılında Fatih Sultan Mehmet Han'ın Trabzon'u fethetmesiyle beraber de Ünye'de Osmanlı topraklarına dahil oluyor. Ve o günden beri de çok aktif işler yapıyor. Hatta Canik Belediyesi, daha doğrusu Canik bölgesinin temsilciliğini yapan Hazinedarzade Süleyman Paşa Sarayı'nı Ünye'de inşa ediyor. bin sekiz yüzlerin başında. Ve bu aktivasyonla Sancak Bey'i olarak, daha doğrusu Samsun Sancağı'na bağlı olarak işlev yapan Ünye, bin sekiz yüz altmış dört yılında hepinizin bildiği gibi üç yıllık da olsa kendi başına sancak oluyor. Yani il oluyor. Fakat neden Ünye tercih edildi o zaman? Bunu da araştırmak lazım. O zamanlar Osmanlı donanmasının iplerini, halatlarını Ünye yapıyor. Gemideki onarımlarını Ünye'deki tersane yapıyor. Yani Ünye devlete bir şeyler veriyor, bir şeyler kazandırıyor, bir katma değer yaratıyor. O nedenden dolayı devlet haklı Ünye'yi üç yıllık da olsa il yapıyor. Şimdi bizim bugün birçok arkadaşımız söyledi. Biz devletten şunu alalım da büyüyelim şeklinde değil, biz ne üreteceğiz? Biz bu topluma ne üreteceğiz? Bu devletimize ne üreteceğiz ki gerçekten yıldızı parlayan bir il olur. Yoksa il yapılır kağıt üzerinde, il yaptım derler, il olursunuz. Ama kasabadan farkımız olmaz. Eğer bir şeyler üretemezsek, biz bu yaşadığımız şehri geliştiremezsek hiçbir anlamı olmaz. Zevk de alamayız zaten bu işte. Ama biz ne zaman ki bir şeyler üretebiliriz, bununla ilgili çalışma yapmamız lazım. Nasıl çalışma yapmamız lazım? Öncelikle güçlü olduğumuz yanları bir, bir tarafa, sağ tarafa yazmamız lazım. Güçlü olduğumuz taraflar neler? Bunlarla ilgili komisyonlar kurmamız lazım. Ama bu çok uzun vadeli komisyonlar değil. Bu işte pratik olarak hemen bir şeyleri ortaya koyabilecek arkadaşlardan teşkil edebilecek bir komisyon kurmak lazım. Şimdi Ünye'nin güçlü olduğu tarafları neler olabilir? Ben size söyleyeyim. Eğitim olabilir. Hem üniversite eğitimi hem de genel müfredat, milli eğitim eğitimi.
Turizm, Sayın Hocamız da bahsetti. Turizm Ünye'nin belki de en güçlü taraflarından biri olabilir. Sağlık, Ünye'nin en güçlü taraflarından biri olabilir. Bakın, sağlık turizmi nedeniyle üç haftada bir kruvazör Ünye'ye geliyor, değil mi? Bakın, dünya şu anda sağlık turizmi yönünden, tırnak içinde söylüyorum, bizi kıskanıyor. Çünkü sağlık turizmiyle ilgili dünyanın hastalarına biz bakıyoruz. Türkiye bakıyor. Bin tane Rus turist geliyor sadece üç haftada bir Ünye. Burada büyük bir sağlık turizmi potansiyeli yok mu? İşte bakın, güçlü bir tarafımız. Başka ne güçlü taraflarımız olabilir? Bakın, fındığımız çıkıyor. Bizim neden bir gıda fakültemiz yok? Neden organik gıda fakültemiz yok? Bunları neden işlenmiş olarak mamule dönüştüren bir fakültemiz yok? Neden bu konuda eğitim vermiyoruz? Veriyorsak da ben bilmiyorsam da özür dilerim ama bildiğim kadarıyla yok. Dolayısıyla güçlü olduğumuz tarafları mutlaka çıkarıp bunlarla ilgili pratik komisyonlar kurup bunlar da Hazirun'a istediği zaman bilgi ve belge aktarımı yapabilirler. Bu çalışmalarla bizim e, bizi yöneten devlet büyüklerimize gidip biz bunları vermek istiyoruz devletimize, biz bu çalışmaları yapmak istiyoruz, bu şekilde devletimize katma değer üretmek istiyoruz diye dersek bu kalıcı olacaktır. Aksi takdirde bizim il olmamız kağıt üstünde olacaktır. Ama ben inanıyorum, Ünye'de çok büyük bir potansiyel var. Her yönüyle Ünye il olmayı zaten hak etmiş. bin sekiz yüz altmış dörtte zaten bu kararı devlet vermiş. Biz sadece atalarımızın yaptığı o çalışkanlığı, o aktiviteyi şimdi gösterme zamanı. Şimdi sahne bizim. Bu oyunu hep beraber oynamamız lazım. Bir kişiye, iki kişiye yıkmamak lazım. Osman Hocam çok doğru diyor. Yorulursunuz. Bu bir süreçtir. Bunu mutlaka değişmeli kullanmalısınız. Osman Hoca'da iki tane yok. Değişmeli kullanmamız lazım. Onun yerine başka bir arkadaş, onun yerine başka bir arkadaş. Dinlenince tekrar Osman Hoca. Ama mutlaka bu işe herkes her yönüyle katkı sağlamalı.